Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Kimyasal tepkimelerde hesaplamalar konusunu ayrı konu başlıkları altında videolarımızda inceliyoruz. Bugün inceleyeceğimiz konu yüzde verim hesapları. Öncelikle yüzde verim neydi bir hatırlayalım. Bir kimyasal tepkimede tepkimeye giren maddelerden en az birinin tükenmesi tepkimenin yüzde yüz verimle gerçekleştiğini gösterir. Yani bir tepkimede hesaplanan ürün miktarı ile elde edilen ürün miktarı aynı ise bu tür tepkimeler yüzde yüz verimle gerçekleşmiştir. Ve bu tepkimelerde bileşenlerimizden bir tanesi tamamen tükenmiştir. Ancak bazı tepkimeler tam verimle gerçekleşmez. Yani elde edilen ürün miktarı ile hesaplanan ürün miktarı birbirini tutmaz. Bu tür tepkimeler yüzde yüz verimle gerçekleşmemiştir. Bu tepkimelerde elde etme, etmeyi beklediğimiz ürün miktarına teorik verim, tepkime sonunda elde ettiğimiz ürün miktarına gerçek verim diyoruz. Ve bu ikisini oranlayıp yüzle çarptığımızda tepkimenin yüzde verimini hesaplıyoruz. Elde edilen gerçek ürün miktarı bölü elde edilmesi be- beklenen ürün miktarı çarpı yüz bize tepkimenin yüzde verimini verecektir. Bunu öğrendiğimiz kavramlarla yazacak olursak tepkimenin yüzde verimi eşittir gerçek verim bölü teorik verim çarpı yüz diyoruz. Şimdi örneğimizle konumuzu inceleyelim. Azot gazının hidrojen gazı ile tepkimesi sonucu amonyak oluşuyor. Bu tepkimeye göre dört mol N ikinin on iki mol H iki ile tepkimesinden iki mol N H üç elde edilmiştir denmiş bize. Buna göre tepkimenin yüzde verimi nedir? Öncelikle tepkimemi bir yazmak istiyorum. Azot gazım hidrojen ile tepkimeye girmiş, N H üçü oluşturmuş. Katsayıları bana mol sayıları hakkında bilgi veriyor. bir mol N iki üç mol H iki ile girince iki mol N H üç oluşuyor deniliyor. Buna göre ben tepkimeye dört mol N iki ve on iki mol H iki gazıyla başlarsam aralarındaki kat oranları çarpı dört çarpı dört olduğu için sekiz mol N H üç gazı elde etmem gerekir. Ve bunun oluşmasını bekliyorum. Ancak bana tepkimede iki mol N H üç gazının oluştuğu söylenmiş. Yani başlangıç Tepkime ve sonuç grafiğimi bir yazayım. Başlangıçta elimde dört mol N iki'm var, on iki mol H iki'm var, N H üç'üm yok. Tepkime sonunda iki mol N H üç gazımın elde edildiği belirtilmiş bana. Yani bir kat artmış. O halde tepkimeye bir kat arttırarak girdiğim zaman ben girenlerimi bir çarpı birden bir mol N iki harcanmış demek oluyor. bir çarpı üçten üç mol H iki harcanmış demek oluyor. Başlangıçta elimde dört mol N iki ve N iki var. dört eksi birden üç mol N iki artmış. on iki mol H iki'm var. on iki eksi üçten de sekiz, pardon dokuz mol H iki'm artmış oluyor. Yani tepkime, tepkimemde bileşenlerimin ikisi de artmış. Bir tanesi bitmemiş. O halde tepkimem yüzde yüz verimle gerçekleşmemiş. O halde teorik sonucum ne benim? Elde etmeyi istediğim rakam sekiz mol N H üçtü. Peki tepkime sonunda elde ettiğim gerçek sonucum ne? iki mol N H üç. İkisini oranlayıp yüz ile çarptığımda ben bu tepkimenin yüzde verimini bulmuş olacağım. O halde gerçek sonuç bölü teorik sonuç çarpı yüz yüzde verimi verecek. iki bölü sekiz çarpı yüz, bir bölü dörtten yüz bölü dört yirmi beş. O halde diyorum ki benim tepkimem yüzde yirmi beş verimle gerçekleşmiştir. Diğer örneğimize bakalım. Kalsiyum karbonat katısının kalsiyum oksit ve karbondioksiti ayrışma denklemini görüyoruz. elli gram kalsiyum karbonattan yüzde yirmi verimle elde edilen karbondioksit gazının normal koşullarda hacmi kaç litredir denilmiş bize. Öncelikle ben tepkimeye giren elli gram kalsiyum karbonatın kaç mol olduğunu bulmak istiyorum. N eşittir M bölü M A formülünden mol sayısı verilen gram bölü kalsiyum karbonatın molekül ağırlığı bize soruda verilmiş yüz olarak dediğimizde bir bölü ikiden sıfır virgül beş mol olarak buluyoruz. Tepkimemiz yüzde yirmi verimle gerçekleşiyorsa eğer kalsiyum karbonatın yüzde yirmisi tepkimeye girecektir. O halde sıfır virgül beş çarpı yirmi bölü yüz diyorum ve tepkimeye giren kalsiyum karbonat miktarını buluyorum. sıfır virgül bir çıkıyor buradan da. Demek ki tepkimemizde sıfır virgül bir mol kalsiyum karbonat harcanmıştır. Tepkimemi hemen yazacağım. Değişimlere bakmak için.
Artı karbondioksit diyorum. Hemen katsayılarını yazıyorum. Bana mol sayıları hakkında bilgi verecek. Başlangıçta tepkimeme sıfır virgül beş mol kalsiyum karbonat giriyor. Henüz oluşan bir maddem yok. Tepkimede değişimi yazacağım. Tepkimemde sıfır virgül bir mol kalsiyum karbonat harcanmış. O halde oluşan miktarlarım baktığımda hepsi bire bir olduğundan dolayı demek ki artı sıfır virgül bir mol kalsiyum oksit, sıfır virgül bir mol de karbondioksit oluşacak diyorum. Tepkime sonunda sıfır virgül dört mol kalsiyum karbonatım artarken şöyle alalım. sıfır virgül bir mol kalsiyum oksitim ve sıfır virgül bir mol de karbondioksitim oluşur diyorum. Soruda benden ne istemiş? Normal koşullarda oluşan karbondioksitin kaç litre olduğu. O halde mol sayısı eşittir verilen hacim bölü yirmi iki onda dört formülünden sıfır virgül bir mol karbondioksit oluşmuş. sıfır virgül bir eşittir İstenen hacim bölü yirmi iki onda dörtten karbondioksitin hacmini iki virgül yirmi dört litre olarak bulurum. Evet, diğer sorumuza bakalım. X katısı ile Y katısı bir araya gelerek X Y katısını oluşturmuş. Bu tepkimede yüz altmış gram X'in tepkimeye girmesi sonucunda iki yüz on altı gram X Y oluştuğuna göre tepkime verimi yüzde kaçtır diyor bize. Öncelikle ben tepkimeye giren X'in kaç mol olduğunu bulmak istiyorum. N eşittir M bölü M A'dan yüz altmış gram X girmiş. X'in molekül ağırlığı seksen, e, atom ağırlığı diyelim. X burada molekül değil. yüz altmış bölü seksenden iki mol X diyorum. iki yüz on altı gram X Y oluştuğuna göre acaba kaç mol X Y oluşmuştur diyorum. iki yüz on altı bölü X Y'nin molekül ağırlığı X artı Y'den seksen artı altmış dörtten iki yüz on altı bölü yüz kırk dört oluyor. Böldüğümde bir buçuk mol. Evet, bir buçuk mol de X Y katısı oluşmuştur tepkime sonunda. Reaksiyonumu yazıyorum hemen. Katsayı oranlarıma baktığımda bir mol X'in bir mol Y ile birleşmesi sonucu bir mol X Y katısı oluştuğunu görüyorum. Tepkimeye ne kadar X girmiş? iki mol. O halde iki mol X'e karşın iki mol Y tepkimeye girer ve sonuç olarak iki mol X Y katım oluşur diyorum. Burada teorik verimim, yani elde etmeyi beklediğim ürün miktarım iki mol X Y.
X Y için diyorum teorik verimim, yani elde etme beklediğim ürün miktarı iki mol. Peki ben gerçekte ne kadar elde etmişim? Bakıyorum iki yüz on altı gram, yani bir buçuk mol X Y elde etmişim. Tepkime sonunda elde ettiğim ürün miktarı, yani gerçek verimim ise bir buçuk mol diyorum. Tepkimenin yüzde verimini bulmak için gerçek verimle teorik verimi oranlayıp yüz ile çarpıyordum. O halde gerçek verim bölü teorik verim çarpı yüz diyorum. bir buçuk bölü iki çarpı yüz. E, işlemimi yaptığımda yetmiş beş. Evet, yetmiş beşi buldum. Yani benim tepkimem yüzde yetmiş beş verimle gerçekleşmiştir diyorum. Evet sevgili gençler, bu videomuzda yüzde verim hesaplarını inceledik. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.